O zaman hazırlarsa Murat "SIXMO" Öztürk ve Ömer "Iroh" Develi bizlerle birlikte olacak. Bakalım geldiler mi? Geldiler. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Merhaba, hoş bulduk.
İyi akşamlar diliyorum.
Nasılsınız?
İyilik, süper. Siz nasılsınız?
İyilik abi, sizleri sormalı.
İyi, biz de heyecanlıyız. Yine yeni bir etkinlik var. Yine 10 maçlık bir formatımız var açıkçası. Sizi de oynamadan önce böyle biraz aldık, yorduk. Kusura bakmayın ama gerçekten hani hem benim şahsi merakım hem de bir yandan izleyicilerin merakı var. PGIS'ten sonra sizleri görmek yani böyle <laughs> ağlayacağım şimdi falan böyle.
Bayağı güzel bir durum.
<laughs> Ya gerçekten güzel bir durum.
Özellikle chat kısmı gerçekten sizleri burada gördüğüne inanılmaz derece seviniyor şu an. Bunu yürekten söyleyebilirim ki keza Utku'nun dediği gibi biz de sizleri görmekten çok mutluyuz. Nasılsınız? Tekrardan böyle genel bir soru soralım. Durumlar nasıl?
İyi, yani ben kendi adıma konuşacak olursam yerli turnuvalar oynamayı ben de inanılmaz fazla seviyorum. Yani
Oo,
lobideki herkesi çünkü tanıyorsun, bir tık daha samimi bir ortam oluyor. Yani yurt dışında da tabii tanıyoruz da burada daha bir hani sürekli birlikte olduğum, oyun oynadığım insanlarla birlikte daha bir samimi oluyor. O yüzden ben de uzun aradan sonra biliyorsunuz ben de PGIS'te oynamadım. Koç olaraktım. Uzun aradan sonra ben de oynayacağım için hem mutluyum hem de heyecanlıyım.
Evet, bugün SIXMO'da oynuyor. Ya bunu uzun zamandan beri açıkçası izleyiciler de bekliyordu.
tabii.
Ömer, senin deneyimlerin nasıldı PGIS hakkında? Ya Kore nasıldı? Hani burada açıkçası oyun içerisindeki performansları vesaire hani ben sormak istemiyorum. 2 ay boyunca bunu çok zaten detaylı şekilde iyisiyle kötüsüyle konuştuk.
Hı hı.
Benim daha çok merak ettiğim hani Kore nasıldı? Offline ortam nasıldı? Orada hani bulunmak nasıl bir histi? Bireysel deneyimlerini merak ediyorum.
Abi Covid varken 3 ay bir yere gidip durmak, orada sıkılı kalmak bir yandan güzel. Hani bir senedir, 1,5 senedir evden çıkmıyoruz. Sonra ilk defa gidiyoruz, bir offline oynuyoruz 3 ay vesaire ama maskeyle durmak çok sıkıcıydı o.
Hı hı.
Kesinlikle ayrı bir kafa. Başınızdan inmeyen hakemler, sürekli maske tak diye kafanıza vuran insanlar vardı tabii ama Kore gerçekten müthiş bir yer. O turnuvada olmak çok ayrı bir tecrübe. Benim için de benim de ilk turnuvam olacak aslında. Şöyle neredeyse 2 senedir oynadığım ilk Türk turnuvası olacak sanırım. Ben biliyorsunuz senelerdir yurt dışında oynuyorum. Böyle turnuvalara Türklerle birlikte Türklere karşı oynamak benim her zaman içimde kalan bir hasretti zaten.
Evet.
Hep gönlümün bir kenarında böyle geri dönüp Türk turnuvalarında işte takım arkadaşlarımla, özellikle eski takım arkadaşımla tekrardan oynamak beni bayağı heyecanlandırdı. O yüzden direkt atladım geldim.
Onun dışında her şey yolunda.
İyi, bunu duyduğuma çok sevindim. Murat, senin PGI deneyimlerini de alalım. Ondan sonra ben açıkçası bir de şunun cevabını merak ediyorum. Yani sonuçta siz yıllar sonra belki, yani yıllar oldu gerçekten, bir iki yıl oldu herhalde.
Hı hı.
Tekrardan birlikte oynayacak olan isimlersiniz. Hani bunun kısmi nostaljik, kısmi hani özlem içeren bir tarafı olabilir. Ekstradan tabii bu geçen zaman içinde kendinize de çok fazla beceri kattınız. Hani kendinizi çok fazla geliştirdiniz. Bu hani çok açık, apaçık ortada olan bir gerçek. Ama hani tekrardan da o bir araya gelmek nasıl bir his, onu da almak istiyorum. Ama öncesinde bir Murat'ın da PGI deneyimlerini dinleyelim. DA tarafı nasıldı? O tarafı da gerçekten merak ediyorum.
Öncelikle benim bugünkü turnuvadaki amacım Aerot'tan daha fazla kill almaktır. Bunu söyleyebilirim.
<laughs>
Aa, boşa gelmişsin abi.
Oo.
Oho.
Onun dışında koçluğa yeni geçtim sayılır. 6 aydır falan bu görevdeyim. Yani genel olarak oynamak aslında biraz daha zevkli. Biz orada bizimkiler oynarken konuştukları şeyleri duyabiliyoruz. Ama kesinlikle herhangi bir müdahale edemiyoruz. Tabii müdahale edememek de benim açımdan biraz sinir bozucu olabiliyor bazı durumlarda. Ama onlar da zaten yani dünya altıncısı olarak şu ana kadar Türkiye'de galiba bildiğimiz kadarıyla en yüksek para ödülünü kazanan bir
Evet.
Evet.
başarıya imza attık. Onun için mutluyum. Kısaca böyle.
Evet. Ya bu konuda ben şahsi bir fikri belirtmek istiyorum. Ben size çok kızgınım.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten hani bir seven bir destekleyen olarak çok kızgınım.
O niye?
Çünkü son gün çok daha fazlasını yapabilirdiniz. Hani çok daha fazlasını ummuştum. O son hafta finallerde gerçekten görmeyi istemiştim. Ama hani bir yandan bu şey, hani kızgın olma sebebi neden daha fazla izleyemedim, neden daha fazla izletmediniz kızgınlığı gerçekten. Yoksa senin de belirttiğin gibi hani Türkiye'de şu ana kadar alınan en yüksek para ödülü, en yüksek başarı ve dünya çapında da altıncılık, yani kuşkusuz hiç böyle kızılacak bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim halkımızın da gerçekten böyle bir tarafı var. Yani sadece benim değil, hani izleyicilerden de bunu çok gördüm. Ya açıkçası çok daha fazlasını istiyorduk. Yani bu ama...
Ya biz son haftaya çıkarken biz de kendimiz zaten dördüncü ve beşinci hafta dereceye girerek bir rahatlama gelmişti. Ama son haftaya girerken kendimiz yani dedik ki bizim için artık bu saatten sonra yani bu 6.
Hı.
haftayı oynamak istiyoruz. Yani dereceye girsek de olur, girmesek de olur. Biz de çok üzüldük yani. Bir de birkaç tane güzel bir fırsatı kaçırdık. Hafta içi o win almamız gereken maçlarda. O yüzden üzüldük ama kısmet böyleymiş. Yine de Güzeldi yani. İyisiyle kötüsüyle.
Evet, sağlık olsun diyelim.
Ya hem öyle hem ya bu Ömer için de geçerli, Iroh için de geçerli, SIXMO için de, DA için de ya da belki gelecekteki çıkacak bir başka Türk takımı da olabilir. Hiç bilmiyorum yani ne olur ne biter ama yani kızsak da, sevinsek de, hani ağlasak da, üzülsek de gerçekten orada sizleri görmek, yani bu heyecanı birebir yaşayabilmek, bir şekilde destekleme imkanı bulmak hani bizim için muazzam bir his ya. Bunun için ben ayrıca hepinize teşekkür etmek istiyorum.
Ya maç saatlerinde bütün PUBG ile alakası olan insanlar ki olmayanlar da var benim bildiğim izleyen.
Var var, çok seveniniz var.
Maçları bekleyip özellikle işte DA olsun, ayrı olsun izlemek için can atan insanların sayısı gerçekten çok fazlaydı. Bunu da bizlere yaşattığınız için tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Kendim adına ve chat adına diyebilirim.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
Peki, tekrardan bir arada oynamak sizler için nasıl bir his?
En son herhalde bir GLL değil,
Aranızdaki rekabet harici tabii ki.
en son herhalde bir GLL değil oynadık. Onun dışında herhangi ciddi, yani buna yakın bir şey bile oynadığımızı hatırlamıyorum, değil mi Ömer?
Bayağı bir zaman oldu.
En son kavga edip gitmişler meğerse.
Sanmıyorum, yok.
<laughs>
<laughs> En son evet ya anca böyle ufak şeyler oynamışızdır. Günlük turnuvalar vesaire. Onun dışında hiçbir şey oynamadık sanırım. Yani ne oluyor? En son Nations Cup oynadık sanırım beraber. 2019 yazın. Bundan neredeyse 2 sene önce.
Evet,
O zamandan beridir doğru düzgün bir şey oynamıyoruz.
evet.
Yani ben o zamandan beridir Türklerle hiçbir şey yapmıyorum neredeyse. Dediğim gibi işte günlük turnuvalar ya da rank oynamak hariç.
Hı hı.
Hele ki böyle full Türk dolu işte gençlerin eğimi böyle inanılmaz iyi olan kafası böyle fıldır fıldır çalışan manyak manyak yeni çocuklar çıkıyor Türkiye'den de artık eskisi gibi değil, bundan birkaç sene öncesi gibi değil.
<laughs>
Onlara karşı oynamak iyi olacak benim için. Ki Murat'la yapmak zaten apayrı bir keyif.
Aynı şekilde benim için de.
<laughs>
Ayrıyetten bugünkü kadromuzun, yani buraya DA olarak DA adı altında oynuyoruz ama aslında 3 oyuncusu şu an gerçek kadronun oyuncusu değil.
Hı hı.
Iroh bizimle, Vesim bizimle, bir de Bambaki bizimle. Bizim esas ana kadromuz yoğun bir tempodan çıkmak için çıktığı için dinlenmek istedi. Hatta Ömer de başta dinlenecekti. Daha sonradan okey dedi. Bunu da kısa bir bilgilendirme olarak geçmek istedim.
Ya
Bizimkiler kısa bir tatilde diyebilirim.
hak ettiler ama. Ama hak ettiler. <laughs> Ya bence Ömer de hak etti aynı şekilde ama hani Ömer'i gördüğüme de ayrı bir
Evet.
Yok abi, biz bir numara yapmadık ya, beni öyle kayırmaya çalışma kenardan kenardan.
sevindim. Ya şimdi hepimizin, evet.
Orada oynamak, orada oynamak, oraya davet almak zaten bir şeyleri başardığının kanıtı. Yani tabii ki gönül ister ki üst sıralarda bitirmek, işte ödül almak ama orada seni görmek bile herkesi mutlu etti. Ki ettiğine de inanıyorum.
Eyvallah.
Ya bence de ya bir de ekstra da şöyle bir tarafı var. Yani sonuç ne olursa olsun orada bulunup ya ki PUBG'de gerçekten hatanın özellikle şu PGIS formatında hataya neredeyse hiç yer yoktu.
Hı.
Hatta hata yapmasanız da kazanmanı böyle imkansız olduğu durumlar da vardı.
Tabii ki.
O baskı, o stres ister istemez hani sonuç ne olursa olsun muazzam yoruyor insanı. Hani bunu 6 hafta boyunca hatta 8 hafta boyunca taşıyıp sonrasında tatili hak etmemek mümkün değil.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Ki TSM de yedek oyuncuyla oynadı zaten. Onun verdiği bir dezavantaj da oluyor yani.
Hı hı.
Yoksa TSM'in geçen seneki performansını herkes biliyor zaten. Normal ana kadroyla oynayınca.
Evet, evet. Bu arada en son şunu söyleyeceğim. Yani Kore'de bir PGIS yapıldı, bir offline etkinlik yapıldı. Biz de buradayız şu anda, ESA Espor Arena'dayız. Yani Covid şartları ne kadar izin verir bilmiyorum ama yani en kısa sürede burada da, buradaki imkanlarda da aynı şekilde bir offline turnuvada ben sizleri görmeyi çok istiyorum. Yani bu imkan var, bu fırsat var ama Covid hani biraz daha belki bizi serbest bıraktığında böyle bir şey bence olacaktır diyebilirim. Buradan da içeriye bir haber yollayalım yani. Bakalım ne zaman yapacaklar. <laughs> Bu esnada çok teşekkür ederim arkadaşlar geldiğiniz için. Bir yandan maç hazırlıkları da tamamlanmak üzere sanıyorum ki. Sizlere de ikinize de bol şans diliyorum şimdiden.
Hı.
Gün içerisinde aynı şekilde yarın da heyecanlı bir şekilde izliyor, anlatıyor olacağız sizlere.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Kolay gelsin.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Bye bye.